Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Ve Hello Neighbor'ımıza başlıyoruz. Arkadaşlar şu an giymedim. Yüklenmiş. Yeah. Hello Neighbor. Böyle başlıyordu. Ben biliyorum bunu. Arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ben anam. Evet. Evet. Böyle başlıyordu galiba. Evet. Hello Neighbor. Arkadaşlar ben bu arada telefondan oynuyorum. Diye Pickles. Evet. Bu oyun otomatik kaydet ne diyor? Ne? Ne dedi lan orada? Oyun ben neden satın alayım? Yo, almadım. Evet. Tamam. Başarılı. Tamam. Yeni oyun devam. Tamam. Ben yeni oyun diyeyim zaten. Oğlum ya bu çok güzel ya Hello Neighbor. Çok seviyorum. Onu ben bitireyim. Hide and Seek de yaparız belki. Bir oyunu. Bu oyun nasıl oynandığına ben bakayım. Shift'le gidiyordu ama ben telefondan oynuyorum ya. Bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Neyse. Of, gel kadar gerçekçi. Hayır, geçmeyeceğim. Bak bu arkadaşlar biziz oyunda. Ah be. Yok, devam etmeyeceğim. Ha tamam. Evet, ne diyor? Ha. Koş koş. Bu zıpla mıydı? Ha, bu zıplaymış. Tamam. Evet. Koş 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 koş. Evet. Heh. İşte arkadaşlar bakın burada bakın. Evet. Ne yapıyor lan bu? Diyor biz. Hemen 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 kapatayım. Bir merak ediyoruz. Acaba giysem mi şeyi? Ne oluyor lan diye. Kapattı. Bir şey olmuş. Lan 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 lan. Nereden kaçtı lan, dur. Ben daha oyunu biliyorum. Evet. Abicim bir sus ya, bir sus. Tamam.
Tövbe estağfurullah. Evet şimdi. Biz böyle bir komşu var. Dur. Benim ilk önce şuradan. Ben bir çöp kutusu alayım. Çöp kutusu vardı evet. Bunu alayım. Evet aldım. Ha tamam alayım bunu. Al bunu al. Alsana. Alsana bunu. Ha, aldık. Full atmak için var. Dur. Dur. Evet. O neydi? Lan! Çok korkuyorum arkadaşlar ben. Çok tırstım. Hello neighbor. Ay! Tövbe estağfurullah. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu an çok tırsıyorum. Kaç kaç. Kaç kaçın oğlum. Kaç eve kaç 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 kaç. Ha. Arkadaşlar. Nerede lan bu? Ha. Ha. Şuraya çıkmamız lazım ya. Lan! Geliyor lan. Ya bir gelme abicim. Çok tırsıyorum arkadaşlar. İlk defa da oynuyorum ama. Arkadaşlar kontrol etmekte zorlanıyorum ben. Bu oyunu. Bir dur ya, bir dur. Birazcık bekleyeceğim arkadaşlar Hello Neighbor'ın gitmesini. Oo. Bu nasıl bir iş ya? Geliyorum öyle gidiyor. Yani şimdi ben biliyorum da dur. Birazcık daha arkadaşlar yapsın. Arkadaşlar bunun devamı gelmesi için kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Oh. Geliyor. Lan geliyor. Geliyor mu? Yo. Gider misin Hello Neighbor? Nereye gidiyorsun sen? Arkadaşlar onun içinden ses geliyor lan. Tövbe estağfurullah. Bir kapıya çıkıyorsun. Tamam ben gidebilir miyim az? Lan! Delireceğim ya. Gelmesin. Gideceğim ya ben. Git hadi gitsene abicim ha. Gidiyor gidiyor gidiyor. Uyuyor uyuyor.
Nasıl bir olmaz? Lan dur. Ben de acemiyim bu ne? Çık. Tamam şimdi. Heh. Şunun üstüne bakayım he. Tamam şimdi. Koy bir yere bunu. Çık. Lan geliyor. Abiciğim kaç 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 kaç. Ne o ne? Ya acım ne? Arkadaşlar ya. Oynattırmıyor oyun bize. Bir git Allah'ını seviyorsan ya. Bir git. Bak yine geliyor. Dur arkadaşlar dur. Yap. Abicim arkadaşlar. Ya bu ne ya? Şunu alayım ben bir. Bunu kafana atacağım lan. Hello. Ne gibi? Lan. Almıyor bunu. Arkadaşlar bazen almıyor, anlamadım. Ha, basılı tutunca alıyormuş. Uyu sen uyu. Bir dur ya dur ha. Basılı tut yakalayayım ben. Tamam. Heh. Zıpla. Yukarıya çıkalım. Bunu koy bir yere. Çık. Çıkamadım dur. Olacak olacak. Çık. Heh. Çık. Bunu aldım arkadaşlar. Çünkü şey yapacağız lan dur. Arkadaşlar bu telefonda ne kadar da zor oynanıyor. La. Üf. Çıkamadım ya. Tamam uyu sen uyu. Delireceğim abicim be. Delireceğim ha. Çıkıyorum hemen. Çık çık. Heh. Bir dur ya.
Ya bu ne ya? Bay bay.